Bilgisayar.
Evet kaptan.
Gemi bakımı ve yakıt dolumu yapıldı mı?
Evet kaptan. Gemi bakımı yapıldı. Yakıt dolumu yapıldı.
Görev listesinde neler var?
Toplam 9 tane görev bulunmakta.
Pekala. O zaman şunu teslim edelim o zaman. Bundan başlayalım diyorum ben. Buradan şurası galiba bizim bir görevimiz daha var. Oradaki görevi sonra yapsak daha mantıklı.
Not edildi. Daha mantıklı.
Tehlikeli bir görev mi var acaba orada? Ne var orada? Bayağı bir görev var. Pekala, haydi gidelim. Işıkları yak.
Işıklar yakıldı.
Hadi bakalım.
Motorlar aktif. Uçuş asistanı aktif. Manevra yapılıyor.
Geminin gene sağ arka kanadından sesler geliyor. Baktırdığına emin misin?
Olumlu. Geminin tüm bakımları yaptırıldı kaptan.
Pekala. Onu hep yapıyorum. Bir ses geliyor. Ekstradan şu metalik sesi duyuyor musun?
Olumsuz. Acaba biraz kuruntu mu yapıyorsunuz kaptan?
Benim kuruntum değil bu. Bir ses duyuyorum ben.
Belki de kulaklarınızda bir sağlık sorunu vardır kaptan. Kulak burun boğazdan randevu almamı ister misiniz?
Ben gayet sağlıklıyım. Bence sen bir çiplerine ve transistörlerine bir baktır.
Sesinizde alaycılık var kaptan. Gemiyi park etmemi ister misiniz kaptan?
Karışma, ben park edeceğim.
Sağ tarafa dikkat edin kaptan.
Ben hallederim. 36 numara. Biraz bu eski Gemiyi biraz canlandırmanın vakti geldi. Biraz daha harcama yapmak istiyorum. Aslında birkaç tamirciye götürsem, tanıdığım birkaç tamirci var. Belki yapabilirim, belki de yapmam, bilmiyorum. Tamamen kararsızım. Ne? 58 bin mi?
Evet kaptan.
Sana demiştim ki böyle ucuz görevleri alma demiştim. Ya da daha yüksek fiyata anlaş.
Aynı zamanda bana yüksek saygınlık getiren görevleri de almamı söylemiştiniz kaptan.
Tamam, peki. Peki. Sıradaki görev de mi öyle acaba? Sana bazen hiçbir şey diyemiyorum. Bazen gerçekten fişini çekesim geliyor.
Ama benim çekilecek bir fişim yok kaptan. Bütün gemiyle tümleşik olarak çalışıyorum.
Gemide birazcık kontrolde bir şey var. Hissediyorum. Biraz sertlik var. Var gerçekten. Şu bak. Sonuna kadar çevirmeden, sol tarafı sonuna kadar çevirmeden dönmüyor. Sağ tarafı ise pek öyle değil gibi. Tam anlayamadım. Niye böyle oluyor? Yaptırdığına emin misin? Kazık yemişsin bence gene.
Mantıksız. Ben bir şey yiyip içemem kaptan.
Şuna bak. Gerçekten çok kötü ya. Aa, güneşlenmek istiyorum. Ayaklarımı okyanusa daldırıp çıkarmak, yüzmek istiyorum. Kumsalda uzanmak.
Güneşteki radyasyon organik yapınıza zarar verebilir kaptan.
Sen ne anlarsın zaten.
Hayvan gibi hızlısınız kaptan.
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum, farkındayım. Bilerek yapıyorum zaten. Sen bana karışma. Buraya bir teslimat yapacağız.
Gezegene dik bir açıdasınız kaptan.
Biliyorum. Bana karışma, tamam mı?
İniş kılavuzunu okuyabilirim kaptan.
Ben nasıl yapılması gerektiğini zaten gayet iyi biliyorum. Uzay. Soğuk, karanlık ve uçsuz bucaksız bir sonsuzluk. Her ne kadar sana kollarını açmış gibi gözükse de asla ama asla senin dostun olmayacak.
Söyledikleriniz mantıklı gelmiyor kaptan. Eğer müsaade ederseniz ruh sağlığınız için gerekli yardımda bulunabilirim.
Beni neden yalnız bırakmıyorsun? Yani neden devamlı maydanoz olmak zorundasın?
Maydanozun ne olduğunu bilmiyorum kaptan.
Maydanozun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ama sadece bir deyim. Anladın mı? Yani eğer anlam şeyine bakarsan, beni eğer rahat bırakırsan bunların hiçbirine tartışmak zorunda kalmayız. Eskiden Eskiden daha şeydim, macera perestim. Tabii ki çok güzel bir Ferdalansım vardı altında. Of. Yakıyordum ortalığı var ya. Bütün şeyler, korsanlar falan hepsi benden korkardı. Kumandan Jüpiter'sine mi? Hepsi ben anında toz olurdu. Hepsini kovalamak zorunda kalırdım.
Kumandan Jüpiter'sine adı altında bir kayda ulaşamadım.
Elbette ki öyle bir kayda ulaşamazsın.
Bu öyle birini hiç olmadığı anlamına gelmez mi kaptan?
Çünkü bunların hepsi gizli bilgi. Anlatabildim mi sana? Hepsi gizli bilgi. Öylesine bir tane öyle bir Android robot bir yapay zeka şey istedi diye öyle her bilgiye ulaşabileceğini sanma. Şimdi düştüğüm bu gemiye bak. Taksiden bozma bir gemi. Oradan oraya görev yapıyorum para biriktireceğim diye. Evet, şu paramı biriktireyim, borçlarımı bir ödeyeyim. İşte o zaman göreceksiniz siz.
Kim kaptan?
İşte onlar.
Onlar kim kaptan?
Sen anlamazsın bunu. Bunu sen anlamazsın. Ama görecekler. 2000 ışık saniyesi uzakta. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben şöyle bir kestiriyorum. Sen de gelince bana haber verirsin. Tamam mı?
Anlaşıldı kaptan. Gelince haber vereceğim.
Oo! Lanet olsun. Lanet olsun, neler oluyor?
Geldik.
Sana beni uyandır demiştim. Gelince beni uyandır.
Ben de öyle yaptım kaptan.
Aa, teşekkür ederim. Ne oluyor? Neden assist off diyor? Sürücü flight assist'i açmaya çalış. Gemiyi kontrol edemiyorum.
Uçuş asistanını devreye sokuyorum.
Evet, flight assist'i açmaya çalış acil. Şimdi delicesine oraya gitmemiz lazım.
Uçuş yardımcısı onarılamıyor.
Demek onarılamıyor. Önemli değil. Ben eskiden flight assist falan yoktu. Her şeyi manuel yapardık. Senin gibi işe yaramaz asistanlar da yoktu. Senden tek bir şey istedim. Tek bir şey. Dedim ki gelince beni uyandır.
Ama öyle yaptım kaptan.
Sense gerçekten de gelince beni uyandırdın.
Çünkü öyle dediniz kaptan.
Yüzeye oldukça yaklaştınız kaptan. Tehlike arz edebilir.
Evet, farkındayım, farkındayım, görüyorum şu an. Şu an tamamen yere çakılır şekilde gidiyoruz.
Bu tarz şeyler söylemeniz beni endişelendiriyor kaptan.
Dua et ki benim gibi bir pilot var.
Acil çağrı mesajı yayınlayabilirim.
Hayır, kimseyi çağırma. Zaten gelmeleri de 3-4 saati bulur. Dur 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 dur. Yavaş. Evet, başaracağız bu işi, hadi.
Kaptan, gemiye zarar veriyorsunuz.
Başarıyoruz, az kaldı. Hayır. Evet. Dur bakalım.
Bravo kaptan.
Benim gibi iyi pilotun olduğu için dua etmelisin bence.
Kime dua etmeliyim kaptan?
İşte yaratıcına, seni yazan kişiye ya da her neyse. Tamam, hadi buradan çıkalım.